Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere JWİN mobil uyumlu mikroskobu göstereceğim. Arkadaşlar, ilk olarak setin içerisinde böyle mikroskop çıktı. Arkadaşlar, sonra böyle mobil uyum aparatı çıktı. Bunu da birazdan göstereyim. Şöyle lam var ama lamel çıkmadı. Neden çıkmadı bilmiyorum. Sonra şöyle bir de kutu çıktı. Kutunun içinden böyle mesela saç teli falan incelerken kaymasın diye bunlarla yapıştırabiliyoruz arkadaşlar. Şunlar sıvı örnek incelemek için galiba. İki tane de bunlardan çıktı. Şimdi bir de şunlar çıktı, bunlar kutusu çıkarmıştım. Hazır incelemek için bir tane örnek var. Sarı sarı tüyler. Onun dışında bir de cımbız çıktı. Yine saçı falan yapıştırmak için. Şimdi mobil uyum aparatını takıyorum arkadaşlar. Yalnız telefonun kamerası kenarda, sağda, köşede falan çok zor oluyor. Onu da söyleyeyim. Şimdi aparatı göstereyim nasıl takılacağını. İlk önce şurasını çevirerek gevşetiyoruz arkadaşlar. Tek elimle yapmaya çalışayım. Sonra buraya koyuyoruz. Ve sıkıyoruz. Burada sıkmak önemli, yoksa telefon düşüyor. Telefonunuz ağırsa burası da çıkabilir. Ona da dikkat etmek gerek. Sonra da şunu ters takmışım, bir dakika. Evet arkadaşlar. Şurasını böyle genişleterek takabiliyoruz. Şimdi ben takmaya çalışacağım. Ağız içi epitel hücresinden örnek almıştım. Şu alttan ışığını açayım. Evet arkadaşlar, şu an size bulduğum hücreyi göstermeye çalışacağım. Tabi telefon kayıyor biraz. Bir dakika, örnek kılları koyacağım. Evet arkadaşlar, şimdi 1200 katla örnek kılları göstereceğim. Tabi gözükürse kamerada. Bir dakika. Çok kayıyor. Bayağı güzel, almanızı tavsiye ederim. Hem ucuz da. Yani üzüm zarını falan inceledim. Ağız içi epitel hücresi. Arkadaşlar yani gözüküyor. Tek çekirdeği gözüküyor. Biraz bulması zor ama bulabiliyorsunuz. Çok güzel. Benim hoşuma gitti. Böyle videoların devamı için abone olabilirsiniz.